Merhaba Mersin Muhbir izleyicilere. Bugün vatandaşlarımıza zamanı geri alabilselerdi hangi anı tekrardan yaşamak istediklerini sorduk. İşte cevaplar.
Vallahi seksen yedi yılları geri gelsin. Çünkü benim çok güzel bir kız arkadaşım vardı. Onunla mutlu olmak isterdim yani.
Ben her şeyi dolu dolu yaşadım be. Hiç gerek yok. Her yaşımı yaşadım.
Her yaşın bir güzelliği var.
Gençliğim de o kadar güzel geçti ki. yetmişlerde, altmış dokuzlarda Marmaris'i, Bodrum'u kimse bilmezken biz orada bikinilere şıngır şıngır ediyorduk. Şimdi orası bir yatağı oldu.
<laughs> Peki o anlara dönmek istediğiniz var mı?
Hayır. Çok dolu dolu yaşadım. Annemin kapısında da eşimin kapısında da çok dolu yaşadım.
Çok güzel.
Hiçbir şey de kalmadı. Marka giydim hep. Anamdan doğdum doğalı marka giydim. Hala marka giyerim.
Abla zamanı geri almak isteseydim eşim Hasret'i tekrardan tanımak, tekrardan gene buluşmak, onu gene görmek ve de zamanı geri almak iste- isteseydim canım hasretimle yine tekrardan barışmak.
Fenerbahçe Denizli maçında Fenerbahçe'nin kazanmasını isterdim.
Asla çocuk yapmaz.
Neden?
Çünkü çocuklar çok yoruyor. Yoruyor ve üzüyor. Okuluydu, giyimiydi, karnıydı, şuydu, buydu derken yoruyor.
Memleketten buraya seksen altıda geldik. Gerçekten seksen altıda olmak isterdim. Kendimize güvenimiz vardı, özgüvenimiz daha fazlaydı. Ve o zamanlar e, hayat daha ucuzdu, daha güzeldi.
Genç kızlığıma dönmek isterdim. on altı on yedi o yaşlarda.
beş yaşını geri dönmek isteriz tabii.
Neden?
Ayağımız çukurda.
Gençliğimi geri almak isterdim.